Ağustos 2025 Pazartesi. Tam 24 saat önce bu saatlerde, bu anlarda Türkiye'miz Sındırgı merkez üssü olan 6.3 büyüklüğünde bir depreme tanık oldu. Ege bölgesinden, İstanbul'dan, neredeyse Marmara bölgesinin tamamında ve Ege bölgesinin tamamında hissedilen deprem yeniden bize o acımasız yüzünü gösterdi. Acımasız mı acaba? Acaba deprem gerçekten acımasız bir doğa olayı mı? Ve geçen bu 24 saat içerisinde gördüklerim, tanık olduklarım, yaşadıklarım, yakınlarımın, bazı akrabalarımın anlattıkları ki Sındırgı benim anne memleketim, çocukluğumun geçtiği, tarlalarında koşturduğum, tütün tarlalarında koşturduğum, o güzel bahçelerinde, Sındırgı'nın o güzel sokaklarında çocukluğumu geçirdiğim önemli de bir yer. Çok da sevdiğim bir yer. Çok sevdiğim akrabalarım hala Sındırgı'da yaşamaya devam ediyor. Bir kere geçmiş olsun demek istiyorum ve ucuz atlatıldığını, ucuz kurtulduğumuzu düşünüyorum. Ölen bir kişi var bu an itibariyle. Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralıların da bir an evvel iyileşmesini diliyorum. Peki bu Sındırgı depreminde ne görmeliyiz, ne anlamalıyız? Ben afet yönetimi tarafından baktığımda ne anlamalıyız ve ne dersler çıkarmalıyız? Bu yıl başında hazırladığım Kaos ve Kurtuluş, Afet ve Risk Yönetimi kitabından bir bölümü okumak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada lütfen bu kitabı edinin. Her eve girmeli, her evde, her yaş grubunun okumasını da diliyorum. Lütfen alın, edinin, okuyun ve benimle de paylaşın. Herhangi bir okul, herhangi bir dernek, öğretmen iseniz, bir STK lideriyseniz bana yazın. Ben de size ulaştırmak için elimden geleni yapmaya da hazırım. Evet, sevgili takipçilerim, değerli dostlarım, bakın 81. sayfada neler yazmışız. Dikkatlice dinlemenizi diliyorum ve paylaşınız lütfen. Deprem gerçektir. Anadolu'nun zenginliğidir. Fay hatlarını, davranışlarını, nerede nasıl hareket edeceğini yakından izlemek çok önemlidir. Deprem ve diğer doğa olaylarının afete dönüşmemesi için dirençli yaşam alanları kurulmalıdır.
Depremin afete dönmemesi için yapılacaklar bellidir. 1. Risklerin ortaya konulması. 2. Hazırlanmak. Hazırlanma için devletin tüm kurumlarının ortak bir çaba göstermesi, çalışması ve tüm kaynakları kullanması çok değerlidir. Deprem ve diğer doğa olayları hükümet, yerel yönetim, farklı partiler, değişik dünya görüşleri, sınırlar, ayrılıklar tanımaz. Halk arasında deprem ve hazırlık kültürü olmalıdır. Hayatta kalabilmemiz için bu çok ama çok değerlidir. Deprem, afet, afet bilinci okul öncesi süreçten başlamak üzere her yıl eğitim programlarına dahil edilmelidir. Seçmeli değil, sürekli ders olmalıdır. Vatandaşların güvenle yaşayabilecekleri ve çalışabilecekleri güvenli binalar haklarıdır. Bundan sonraki imar süreçleri bu hak temelli bir yaklaşıma dayanmalıdır. Vatandaşların bu hakkı kullanma ve denetleme süreçlerinde yetkileri olmalıdır. Toplumun katılımıyla, yeni bir anlayışla, zeminle barışık, depreme dayanıklı sağlam yapılarla sağlıklı, sürdürülebilir kentler hedefine doğru ilerlemek gerekir. Gönüllüler iyi bir koordinasyonla görev aldığında büyük bir güçtür. Üstelik çoğunluk olarak gençlerden oluşan bu yapıların varlığı toplumdaki dayanışmayı gelecek nesillere taşıyacaktır. Dayanışmanın önemi büyüktür. Dayanışmayı etkin kılacak işbirliği ve koordinasyon için samimiyet gösterilmeli ve açık olunmalıdır. Afet yönetiminde eğer siz bütün planlarınızı bölgedeki AFAD, emniyet yetkilileri, o bölgenin vali ve kaymakamına bırakırsanız sistem çalışmaz. Çünkü her biri afetzededir. Kendisi, çocuğu, annesi, yakınları, akrabaları ve meslektaşları enkaz altındaysa dünyanın en iyi cerrahı bile görev yapamaz, yapmamalıdır. Kahramanmaraş'ın, Gaziantep'in, Hatay'ın kardeş kentleri olmalıdır. Kişisel hazırlık, kişisel eylem planı deprem sonrası hayatta kalmak için olmazsa olmazdır. Deprem sonrası ilk saatlerde hızla yapılan ilk yardım uygulamaları hayat kurtarır. Bu uygulamaların amacı öncelikle hayatta kalabilmek ve en yakınımızdakilere ilk müdahaleleri yapmak, onların hayatta kalmasını sağlamaktır.
Devam ediyor. Hayat kurtarmak için çabalayan ambulans görevlileri, hekim, hemşire, paramedik, acil bakım, ambulans teknisyenlerinin afet sonrası acil yardım, alan triyajı, yaralıları önem ve ciddiyetlerine göre ayıklama işlemi, kriz yönetimi, toplu yaralanma yönetimi konularında eğitimli, deneyimli ve tatbikat yapmış olması gerekmektedir. Evet, Sındırgı dün hafif atlattı bence, ucuz atlattı. 6.3 değil 6.5 olsa daha büyük yıkım olacağını gördük. Ama 6.3 büyüklüğünde bile yıkılan, kullanılamaz hale gelen evler, ahırlar, iş yerleri var. Enkaz var. Bu çağda, bu dönemde ne Türkiye'mize, ne dünyaya, ne de insanlığa yakışıyor. Bu işi bir an evvel çözmeliyiz. Bunun için yeteri iradenin ülkemizde olduğu kanaatindeyim. Ama biz vatandaşların öncelikle depremin bir doğa olayı olduğunu anlaması ve doğa ile barışması, bu doğa olayı ile baş edebilmemiz için de hazırlık yapması, bireysel hazırlığa önem vermesi gerektiği kanaatindeyim. Yeniden geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.